Doğru Tamir'den herkese merhabalar. Ben Himmet Karaketir. Şu anda Ümraniye Altınşehir Mahallesi'ndeki müşterimizin evine geldik. Müşterimizin şikayeti kombi petekler çalıştığında basınç yükselme sorunu var. Kapandığı zaman ya da otomatiğe geçtiğinde basıncı düşme şikayeti var. Bununla alakalı arıza tespitini yapmaya geldik. Öncelikle kombimizin genleşme tankının havasını kontrol etmemiz gerekiyor. Tesisatta herhangi bir kaçak yok. Genleşme tankının havasını kontrol edilecek. Hava bitmişse tankına hava basılacak. Sonrasında çalıştırılıp test edilecek. Şimdi genleşme tankının nasıl patlak olduğunu göstereceğim. Cihazımızın genleşme tankının içerisindeki membran patlak olduğu için hava tutmuyor. Hava basıncımız sıfırda. Genleşme tankının değişmesi gerekecek. Cihazımızın genleşme tankının içerisindeki hava basıncı normal şartlarda bu şekilde olması gerekiyor. Eski tankta patlak olduğu için hava tutmuyor. Şu an yeni tankımızı takacağız. İçerisinde yeteri kadar hava basıncımız var. Kullanıcımızın problemi çözülecek. Cihazın patlak olan genleşme tankı değişmiştir. Çalışma aksamında herhangi bir sorun yoktur. Sizler de doğru tamirin kalitesiyle tanışmak için müşteri temsilcilerimizle iletişime geçmelisiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.